Esselamu Aleyküm sevgili gençler ve değerli dostlar. Bugün Risale-i Nurları okumanın bize ne gibi faydalar sağlayacağını anlatacağız. Risale-i Nurlar bu asırda İslamiyet'in iman hakikatlerini, Kur'an hakikatlerini izah ve ispat eden eserlerdir. Asrımız ilim, fen ve akıl asrıdır. Dolayısıyla insanların ve gençlerin özellikle üniversitelerde iman hakikatlerini anlayabilmesi için akla, mantığa, ilme, fenne uygun bir şekilde onların izah ve ispat edilmesi lazımdır ki bu zamanda bu vazifeyi en mükemmel şekilde Risale-i Nur yapmaktadır. Eski kelam ulemasının, yani İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, sonra Seyyid Şerif Cürcani, Fahrettin Razi gibi, İmam-ı Gazali gibi büyük İslam alimlerinin o zaman da yapmış olduğu hizmetlerin devamını bugün Risale-i Nur daha mükemmel bir şekilde yapmaktadır. Evet, Risale-i Nurlar aklı, mantığı ve düşünceyi çalıştırarak bunu yapar. İnsan akıllı, düşünen, konuşan bir varlıktır. Dolayısıyla aklı doğru kullanmak ve nasıl doğru bir şekilde gerçekleri ortaya çıkarabilir, nasıl doğru düşünceyi ortaya çıkarabilir, bunun da izahını, ispatını yine Risale-i Nur yapıyor. Çünkü İslamiyet akla, ilme, fenne uygun bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu bir dindir. Neden? Çünkü kainatı yaratan, kainattaki bu düzeni koyan ve kainatla insan arasındaki o münasebeti sağlayan ve varlıkları da yaratan, kanunları koyan Cenab-ı Allah elbette bunları akla, mantığa ters bir şekilde yapması mümkün değildir. Ancak son zamanda maalesef Hristiyanlığın insan aklına değer vermemesinden ve ilme karşı çıkmasından kaynaklanan bir tepkiyle ilmi dini birbirinden ayıranlar bunu İslamiyet'te de tatbik etmeye çalıştılar. Dolayısıyla sıkıntı oradan çıktı. Halbuki İslamiyet akla, ilme, fenne değer verir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Azimüşşan özellikle ilme ve akla değer verir. Hiç bilenlere bilmeyen bir olur mu diyen Yüce Allah'tır. Oku diyen Yüce Allah. Tefekkür edin, aklınızı çalıştırın, hiç düşünmüyor musunuz diyen Yüce Allah. Dolayısıyla insana ne yapıyor? Aklı havale ediyor. İman aklın ikna edilmesi ve kalbin tasdikinden hasıl olan bir hakikattir. İşte bunun bu asırda ilme, fenne dayandırarak mükemmel şekilde izah eden Risale-i Nur'lardır. Risale-i Nur inşallah imanı olmayanı imana, imanı olanı iman daha da güçlenmeye, daha da güçlü imanı olanın imanını genişlemeye ve tahkiki hale getirmeye hizmet eder. Yani Risale-i Nur okuyanların imanları bu şekilde tekamül eder. Çünkü imanın pek çok mertebeleri vardır. Bunun ilmel yakin mertebesi var, hakkal yakin mertebesi var, aynel yakin mertebesi var. Dolayısıyla Risale-i Nur okuyanlar ilmel yakinden aynel yakin mertebesine ne yapar? Terakki eder. İyi, Risale-i bunun için bir risale bana kafi geldi demek yeterli değil. Çünkü her risaleyi okudukça imanın bir hakikati inkişaf eder. Bundan dolayı bu asırda Risale-i Nur okumayanların imanları tehlikededir. Çünkü iman yalnız inandım demekten ibaret değildir. İmanın çok mertebeleri vardır. Taklidi iman özellikle bu zamanda dalalet rüzgarları, fırtınalar karşısında söner. Çünkü iman bir nur, bir aydınlık, bir ışık ise bu ışığın bakın mum ışığından güneş ışığına kadar mertebeleri vardır. Mum ışığını hafif bir rüzgar söndürebilir ama bir elektrik ışığını, bir güneş ışığını kimse söndüremez. Onun için imanımızın e, elektrik ışığı gibi, projektör gibi, hatta güneş gibi olmasını istiyorsak imanımızı inkişaf ettirmemiz lazım ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Ceddidu imanekum bi la ilahe illallah buyuruyor. Yani la ilahe illallah hakikatini ve delillerini e, tekrar tekrar ederek imanınızı inkişaf ettirin. İşte Kur'an-ı Azimüşşan'da pek çok iman hakikatlerini izah eden ayetler olduğu gibi bu ayetlerin bu asırdaki tefsiri de Risale-i Nur'dur. Dolayısıyla Risale-i Nur'u okumak bize imanımızı taklitten tahkike çıkarmaya vesile olur. İman dinin temelidir. Yani din demek iman demektir. İman temeldir. Diğer meseleler, yani ibadete ait meseleler ise o teferruat kısmıdır. Bir binanın temeli yıkılıyorsa onun odalarını tamir etmenin o binanın devamına bir fayda sağlayabilir mi? Bir ağacın kökleri çürütülüyorsa köklerine efendim e, eğer fare veyahut da mikrop dadanmışsa onun dallarını ilaçlamak o ağacın devamına, o ağacın yaşamasına e, sebep olabilir mi? Onun için e, meseleyi kökten halletmek gerekiyor. Dinin temeli ise imandır. Bu iman hakikatlerini izah ve ispat edilmeden, iman tam kalbe oturmadan insan Cenab-ı Hakk'ın azametini, büyüklüğünü kalplere yerleştirmeden elbette ki e, itaat konusunda, ibadet konusunda da gevşek olacaktır. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam imanla ahlak arasında, imanla ibadet arasında münasebet kuruyor ve buyuruyor ki imanı mükemmel olanın ahlakı mükemmel olur. İmanı kemal erenin ibadeti de ona göre mükemmel olur. Onun için her şeyin başı imanı inkişaf ettirmektir ki bu zamanda bu ancak Risale-i Nur'u okumakla mümkün olur. Evet, insan binler çeşit elemlerle müteellim ve binler levi lezzetlerle mütelezziz olacak mükemmel bir varlıktır. Yani Cenab-ı Hak o şekilde yaratmıştır. Dolayısıyla gayet derecede acizdir. Elinden bir şey gelmez ve düşmanları çoktur. Onlara karşı kendi başına mukabele edemez. Öyleyse mutlaka insanın Cenab-ı Hakk'a iman etmesi, ona dayanması, ona güvenmesi gerekir. Bu da imanın inkişafına göre olur. İmanın inkişafı ise Risale-i Nur'u tekrar tekrar okumakla mümkün olur. Bundan dolayı Risale-i Nur'u okumak bize bu hususlarda yardımcı olacaktır. Onun için Risale-i Nur'u okumak ve gençlerimize özellikle okutmak, imanımızı muhafaza etmek, imanımızı güçlendirmek ve kabre imanla girmek için şarttır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.